Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir sizlerle birlikte diyorum pardon. Benim sizlere bir duyurum var. Arkadaşlar on beş e, abone olduğumuzda çekiliş yapıyorum. Çekiliş petlerimizi veriyoruz. Birinci çekiliş petimiz, daha çok şeyim yok. E, birinci çekiliş petimiz beşinci seviye tek boynuzlu robot. İkincisi de İkincisi de arkadaşlar hemen geldim. İkincisi de hangisi? Nerede? Tamam. Birinci seviye bu yani çilek ayıcık arkadaşlar. Ee, kazanmak istiyorsanız on like, ee, bir de kazanmak için şartlarımız abone olmak, yorum yapmak, yorumlara kodunu ve adını yazmak. Ee, sonra kankam yapıyor bir dakika. Sonra da like atmak. on beş abone olunca ve on like gelince yapıyoruz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.